Şanlıurfa'da Kapaklı Pasajında iki esnaf arasında telefon alışverişi nedeniyle tartışma çıktı. Tartışma üzerine olay yerine çok sayıda emniyet ekibi sevk edildi.
Olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Yusufpaşa Mahallesi Sarayönü Caddesi'nde bulunan Kapaklı Pasajında meydana geldi. İddiaya göre pasajda bulunan iki esnaf arasında telefon alışverişi nedeniyle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyünce çevredeki vatandaşlar durumu emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen çok sayıda emniyet ekipleri toplanan grupları ayırdı. Çevrede güvenlik önlemi alan emniyet ekipleri yaşanan olumsuzluklara karşı hazırda bekledi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Bu sabahtan beri ikinci
Hacı tutuyor mu?